3 günlük yumurta diyetimin sonucu. 3 gün boyunca günde sadece 6 yumurta yedim. Bol zeytinyağı ve bol baharatla birlikte. Günde 3 litre su içmeye de özen gösterdim. 3 gün boyunca da hareketli geçti. Bir gün evde spor yaptım. Diğer günler dışarıda 1 saat ve yarım saatlik yürüyüşler yaptım. Bakalım buna rağmen tartıda bir eksilme yaşamış mıyım? Çok merak ediyorum. Şimdi geçelim tartı sonucuna. Onun öncesinde 3 gün önceki tartı sonucumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Buyurun. Şimdi gelelim bugünkü tartı sonucuma. Bunun için sabah erkenden kalktım ve ilk işim tartılmak oldu. Gördüğünüz gibi tam tamına 3 kilo 800 gram vermişim. Neredeyse 4 kiloya yakın. Ve gerçekten hiçbir şekilde beklemiyordum. 1-2 kilo veririm. Hatta belki de korumuşumdur diye düşünüyordum. Ama tabii ki asıl mesele bu değil. Bu kiloyu koruyabilmek. Sonuçta hızlı bir şekilde verdim ve detoks yaptım. Önemli olan bundan sonraki beslenme biçimim ve bu kiloyu koruyabilmek. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Eğer sen de bunu merak ediyorsan beni takip etmeyi unutma. Part 2'de görüşürüz.